Merhaba, yeni videoyla karşınızdayım. Bugün toplayacağımız sedir dolabımız. Ürünleri tanıyalım tekrardan. Dolap toplama vidalarımız, beşlik vidalarımız ve arkalık vidalarımız başta olmak üzere. Dolabımızın bir alt, bir sırt dayama, bir üst parçası, iki tane orta dikme, iki tane de yanları vardır. Dolabımızı başlarken her zamanki gibi yine arka taraftaki numaralandırmadan takip edebilirsiniz. Ürünlerin arkasında numaralar vardır. Bu numaralar üzerinden gideceğiz. Öncelikle sedirli dolabımızda üst taraftan dikmeleri bağlayacağız. 5 5 numaraya gelecek. Şu şekilde içten kelebekler bu şekilde gösterelim. Birbirine oturacak. Ve daha sonra toplama vidalarıyla toplayacağız. Tornavida veya şarjlı matkap yardımıyla tam sıkmayalım ilk etapta. Diğer dikme parçasını takıyoruz. Bu şekilde. Daha sonra ürünü dikmeler yukarı bakacak şekilde tersine çevirelim. Ve alt parçası şu kanalların içine girecektir. Bu şekilde. İkişer tane vidaları vardır. Her iki tarafa da vidalarını atmak zorundayız. Daha sonra dolabımızı bu konuma getirip aynı şekilde burada da kelebekler vardır.
Bu şekilde içine oturtturduktan sonra dolap toplama vidalarını takabiliriz. Bunları tamamen sıkabilirsiniz. Dolabımızın kasası bitmek üzere. İç taraftaki vidaları da sıkabilirsiniz artık. Şimdi sırt noktasına geleceğiz. Bunda da yine numaralandırdığımız şekilde birbirine bakacak şekilde burayı da göstereyim Ahmet Bey. Yerine yerleştirip arka taraftan sıfırlayıp diğer tarafa da bağlayalım. En son olarak alt tarafta bir vidamız daha var. İç taraftadır. Hemen burada bu şekilde atıyoruz. Dolabımızın kasası tamamlanmış oluyor. Şimdi arkalığı takmamız gerekiyor. Daha önceden bizim atmış olduğumuz vida deliklerinden atabilirsiniz. Şu şekilde yerine koyup Bu şekilde bütün delikleri doldurmanız gerekmektedir.